Bu videomuzda sizlerle beraber Kurtuluş Savaşı hazırlık dönemine bakacağız. İlk aşamada şunu bilmelisiniz. Milli mücadelenin hazırlık dönemi Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkışından Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışına kadar geçen süreyi kapsamaktadır. Bu hazırlık döneminde genelgeler ve kongreler toplanacaktır. Bu esnada olayı başlatan durum nasıl gerçekleştirilecektir dersek, Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalanmasının ardından 7. ve 24. maddelerle bizim topraklarımızı işgale açık hale getirecekler ve İzmir, Samsun, Hatay, Musul gibi birçok bölgemiz işgale uğrayacaktır. Daha sonraki süreçte işgallere karşı halk direniş örgütleri oluşturacak ve Kuvayi Milliye adını vereceğimiz bir direnişle karşılaşacaklardır. Bu direnişi istemeyen İtilaf devletleri Samsun ve çevresindeki asayişin bozulduğunu, burada bulunan Türklerin Rumları katlettiğini ve bu sorunların devam etmesi halinde Samsun'u işgal edeceklerini duyurmuşlardır. Bunun üzerine İstanbul hükümeti Mustafa Kemal Atatürk'ü 9. Ordu Müfettişi olarak görevlendirecek ve Samsun'a gönderecektir. Mustafa Kemal Atatürk işgallere karşı koysun, halka yardım etsin diye gönderilmemiştir. Silahlar toplansın ve işgale direniş gösterilmesin diye gönderilmiştir. İstanbul hükümeti işgallere karşı işgaller geçicidir, silahlar bırakılmalı, ordular terhis edilmelidir diyecek ve İtilaf devletlerinin baskısından korkan bir politika izleyeceklerdir. Mustafa Kemal Atatürk ise Samsun'a gönderildikten sonraki süreçte milli mücadele politikasını sürdürmeye başlayacaktır. İlk önce Mustafa Kemal Atatürk'ün Birinci Dünya Savaşı esnasında nerede olduğunu hatırlayalım. Birinci Dünya Savaşı'nda Mustafa Kemal Atatürk Kafkas, Çanakkale ve Suriye-Filistin cephelerinde görev almıştı. En son olarak Suriye-Filistin cephelerinde Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı'nda görev yapmaktaydı. Bu isyanları bastırmak amacıyla İstanbul'a çağrılacak ve ardından Samsun'a gönderilecektir. Mustafa Kemal Atatürk İstanbul'a geldiği zaman İtilaf Devletleri'nin gemilerini görecek ve diyecektir ki geldikleri gibi giderler. Samsun ve civarındaki güvenliği sağlayabilmek amacıyla 9. Ordu Müfettişi olarak bölgeye giden Mustafa Kemal Atatürk gördüğü manzara karşısında çok üzüntüye uğrayacak ve Samsun raporunu yayınlayacak. Bu raporda ise şunları söylüyor. Türk halkı Rumları katletmemektedir. Tam tersine Rumların Türkleri öldürdüğünü, güvenlik ve asayişin zaten Rumların bu taşkın hareketleri sonlanırsa sona ereceğini söyleyecektir. Ve bunu İstanbul hükümetine gönderecektir. Mustafa Kemal Atatürk ilk defa askerlik görevinin dışarısına çıkacak ve güvenliğini sağlayabilmek amacıyla Samsun'un bir ilçesi olan Havza'ya geçecektir. Bölgeyi terk etmesinin ve genelgeler ve kongreler döneminin başka şehirlerde yapılmasının sebebi bölgede çok fazla İtilaf Devleti ve İtilaf Devletlerini destekleyen azınlıkların bulunmasından kaynaklıdır. Bu yüzden de kendi güvenliğini sağlayabilmek amacıyla öldürülmemek için Havza'ya geçiş yapacaktır. Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a çıktıktan sonra genelge yayınladığını göreceğiz. Havza Genelgesi ilk genelgemiz. Bunların sıralamasını bilmelisiniz çocuklar. Özellikle Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkışı, Havza Genelgesi, Amasya Genelgesi, Erzurum Kongresi ve Sivas Kongresi. Bu 5 konu sıralaması anlamında da bilmemiz gereken noktalar içerisine giriyor. Mustafa Kemal tarafından milli mücadeleyi ve milli bilinci uyandırmak için hazırlanacaktır. Ve Mustafa Kemal Atatürk diyecektir ki İstanbul hükümetini kınayan telgraflar çekilmelidir. İşgallere karşı protesto ve mitingler düzenlenmelidir. Bununla beraber silahlar kesinlikle bırakılmamalı ve ordular terhis edilmemelidir. Terhis kelimesi dağıtmak anlamına gelmektedir. Yani ordular dağıtılmamalı, aynı zamanda da silahlarımızı bırakmamalıyız. Mondros Ateşkes Antlaşması'nda bizim ordu sayımız düşürülecek ve cephane sayımız azaltılacaktı. Bundan kaynaklı olarak da bizim savunmasız hale getirmişlerdi diyebiliyoruz. Mustafa Kemal Atatürk ise silahların bırakılmaması ve orduların terhis edilmemesi emrini verecektir. Aynı zamanda diyecektir ki işgallere karşı tepkimizi gösterirken azınlıklara zarar vermeyelim. Peki o azınlıklar bize zarar veriyor. Biz neden azınlıklara zarar vermiyoruz? Arkadaşlar bunu söylemesinin sebebi Mondros Ateşkes Antlaşması'nın 7. ve 24. maddesidir. 7. madde işgallere karşı direniş ve azınlıklara karşı taşkın hareket olursa istedikleri herhangi bir stratejik noktayı işgal edebilirler. Aynı durum 24. maddede de geçerli. Doğu Anadolu'daki 6 ilde azınlıklara zarar verecek hareketlerde bulunulursa bu bölge işgal edilebilecek. Yani hem 24. hem de 7. maddenin zararlı etkinliklerinden kurtulabilmek, haklıyken haksız duruma düşmemek için işgallere karşı tepkimizi gösterirken azınlıklara zarar vermeyelim, onların ekmeklerine yağ sürmeyelim demek istemiştir diyebiliriz. Bu genelge Komutanlara, valilere ve Anadolu'daki milli kuruluşlara gönderilecek ve milli bilincin uyanması amaçlanacaktır. Mustafa Kemal Atatürk Samsun'dayken de Havza Genelgesi'ni yayınlarken de kendi başınaydı. Ama artık daha kalabalık olması ve daha güçlü olması gerekmekteydi. Özellikle devlet dururken, padişah dururken milli mücadeleyi sen niye sürdürüyorsun sorusuna cevaben halk tarafından sevilen komutanlara Amasya Genelgesi'ni imzalatacaktır. Mustafa Kemal Atatürk'ün yanında Amasya Genelgesi'ni imzalayan komutanları biz kararcı olarak kodluyoruz. Kazım Karabekir, Ali Fuat Cebesoy, Rauf Orbay, Mustafa Kemal Atatürk, Refet Bele ve Cemal Paşa Amasya Genelgesi ile Amasya Genelgesi'ni destekleyen ve Mustafa Kemal Atatürk'ün yanında olan komutanlardır. Peki Amasya Genelgesi'nin önemi nedir? Amasya Genelgesi'nde Kurtuluş Savaşı mücadelesinin amacı, gerekçesi ve yöntemi belirtilmiştir. Bu çok çok önemli. Biz neden milli mücadeleyi sürdürüyoruz? Gerekçemiz nedir? Amacımız nedir? Yöntemimiz nedir diye soracaklar ve bunların cevabını genelgede vereceklerdir çocuklar. Peki bizim gerekçemiz neymiş, buna bakalım. Vatanın bütünlüğü ve milletin bağımsızlığı tehlikededir ve İstanbul hükümeti görevini yerine getirmemektedir. Bundan kaynaklı olarak biz bu mücadeleyi ne yapıyoruz? Sürdürüyoruz diyecekler. Amacımız vatanın bağımsızlığını korumaktır. Vatanın bağımsızlığı derken arkadaşlar şunu bilmelisiniz. Türkler bağımsızlıklarına düşkün kişilerdir. Farklı bir devletin bağımlılığı altında yaşamaktansa ölmeyi veya farklı bir bölgede yeniden devlet kurmayı tercih etmişlerdir. Bu yüzden de vatanımızın bağımsızlığı için topyekün bir mücadele gerekmektedir diyeceğiz. Yönteminde ise kimi özne alacak dersek ulusu alacaktır. Vatanın bağımsızlığını ulusun kendi azim ve kararı kurtaracaktır diyeceklerdir çocuklar. Gerekçemiz İstanbul hükümetinin görevini yerine getirmeyişi, amacımız vatanın bağımsızlığını korumak, yöntemimiz ulusun gücüyle bağımsızlığımızı kurtarmaktır diyebiliyorum. Peki ilk defa bu genelgede neler açıklanacak dersek, ilk defa ulusal kongre olarak kabul ettiğimiz Sivas Kongresi toplanmalıdır kararı alınacaktır. Ulusal egemenlik maddesinden ilk defa burada bahsedilecek ve ulusa dayalı bir yönetim biçiminin olması gerektiği konuşulacaktır. Amasya Genelgesi'nin yayınlanmasından sonra Mustafa Kemal Atatürk İstanbul'a çağrılacak. Red aldıkları zaman da Mustafa Kemal Atatürk'ün resmi görevini sonlandıracaklardır. Mustafa Kemal Atatürk Amasya Genelgesi'nden sonra askerlik mesleğinden istifa edecek ve Erzurum Kongresi Mustafa Kemal Atatürk'ün sivil olarak milli mücadeleye devam ettiği ilk olaydır. Mustafa Kemal Atatürk Sakarya Meydan Muharebesi'ne kadar milli mücadeleyi sivil olarak sürdürecektir. Bununla beraber İstanbul hükümeti görevini yerine getirmediği için onun yapacağı görevleri gerçekleştirecek bir temsil heyeti kurulmalıdır fikri Amasya Genelgesi'nde ortaya atılmıştır diyoruz. Havza Genelgesi ve Amasya genelgelerine baktık sizlerle. Havza Genelgesi işgallere karşı tepki göstermemiz, silahları bırakmamamız, orduları dağıtmamamız gerektiğini söyleyecek Mustafa Kemal Atatürk ve milli bilinci uyandırmaya çalışacaktır. Amasya'da genelgesinde ise gerekçemiz, yöntemimiz ve amacımız belirtilecek, temsil heyeti fikri ortaya atılacak ve ilk ulusal kongremiz olan Sivas Kongresi'nin toplanma kararı Amasya Genelgesi'nde meydana getirilecek. Mustafa Kemal Atatürk Amasya Genelgesi'nden sonra askerlik mesleğinden istifa ederek sivil olarak milli mücadeleye devam edecektir diyoruz. Burada bilmemiz gereken iki tane kavram var çocuklar. Bunların ikisi karıştırılıyor. Bu yüzden de ayrı olarak ikisinin farkını bilmenizi istiyorum. Ulusal egemenlik demek karar verme yetkisinin veya ülkeyi yönetme gücünün halka ait olmasıdır. Eğer egemenlik halka aitse bu ulusal egemenliği ifade etmektedir. Halkın yönetimde söz sahibi olması, halkın karar veren organ olması, halkın yöneticiyi seçmesi ulusal egemenlik anlamına gelmektedir. Ulusal bağımsızlık ise bir devletin ve o devlete ait hakim güçlerin dışarıdan baskı olmadan iç ve dış politikada serbest hareket etmesi anlamına gelmekte. Yani yabancı devletlere bağlı olmamak, sömürgeciliği ve mandayı kabul etmemek anlamına geliyor. Bundan kaynaklı ulusal egemenlik ve ulusal bağımsızlığın ayrı şeyler olduğunu, ulusun egemenliğinin seçme ve seçilme hakkı, yöneticiyi seçme hakkı, geleceği hakkında kendi başına karar verme hakkına sahip olması anlamına gelmekte. Ulusal bağımsızlık ise dış politikada, iç politikada dış devletlere bağlı olmamak anlamına gelmektedir. Bundan sonraki videomuzda kongreler dönemiyle devam edeceğiz.